Ama tertip, kapıyı açar açmaz geçir şu çuvalı kafasına. İş bitmiş artık, baksana nasıl gülüyorlar içeride. Ne, gülüyorlar mı? Kahkahaları duymuyor musun? Yandın sen, gitti kız. Gitti mi? Kesin vermişlerdir Dilek'i o herife. Evet. Veremezler, Direkt beni seviyor. Sevseydi evlenir miydi başkasıyla? Evlenemez, kimseye kaptırmam ben onu. Hadi git, kır şu kapıyı. Ya, kırayım da beni hapsalsınlar değil mi? Sen kır. Sen kıracaksın, hadi sana emrediyorum. Sen bana emir veremezsin. Saklan çabuk, saklan. Kim var orda? <laughs> ben de yuttum. Kim var orda diyorum. Çabuk çık oradan. Yoksa polise haber vereceğim. <laughs> Verme dilek. Benim ben Halis. Dizis dilek. Sakın polis çağırma. Aa, siz ne arıyorsunuz orada tertip? Seni kaçırmaya gelmiştim dilek. Ne? Vallahi Dilek ben de bu çuvalı kafana geçecektim. Uydurma Mergen Bey, ne çuvalı Adi? E ama Adi, bağırsa sık kırtlağın demedin mi? Sen dedin Adi. Çıldırdınız mı siz be? Sen kimsin de benim kafama çuval atıyorsun Adi? Şşşt! Biraz yavaş olun, annem şimdi yattı. İçeride mi o herif? Hangi herif? Seni isteyen herif. Oradaysa çabuk söyle, gelin kırayım ağzını burnunu. Saçmalama Tertim. Annemle benden başka kimse yok. Biraz televizyon seyrettik, Şimdi ben de yatacaktım. Gel dışarı o zaman. Seni kaçıracağız. Delirdiniz mi siz? Hadi şimdi doğru evinize gidin. Bak vallahi Davut Usta'ya telefon ederim sonra. İy telefon etme direkt gidiyoruz. Yürü Tertip. Yürü. ...beni elbette hiç böyle bir şey yapmazdım mı çocuk Ulviye? Ne oldu dersin? Bilmiyorum Davut, en iyisi karakola gidelim. Gidelim Ulviye, başka çare yok. Beni de merakta bırakmayın enişte, bir şey öğrenirseniz arayın. Ararız kızım, ararız. Sen içeri gir. Sen de adam mısın be? Bir kız bile kaçıramadı, hadi doğru evine. Gitmeyeceğim bana ne? Bu saatte eve gidersen babam beni döver. Ben de geleceğim seninle dükkana. Göremezsin. Seni orada görürse beni de döver. Dönsün bana ne? <laughs> Eyvah babam! Kaçalım derdim. <laughs> Halis! Üzerde. Dur dedim sen kafasızlar! Koş tutmayın beni gece vakti peşinizden! Halis ne helal yavrum çok merak ettik. Ne o çuvalı öğretiyorsun kof? Ha hırsızlığa mı çıktınız yoksa? Yok baba ne hırsızlığı tertemiz kız kaşıyacaktan. Ne? My God! Yalan söyleme hadi! Kalk! Sen sus bakayım! Sen konuş kafasız. Kimi kaçıracaktı bu? Dileği amca evden çıkınca kafasına bunu geçirecekti. <laughs> <laughs> Dur la Veyda siz aklınızı mı kaçırdınız? Sen de buna yardım edecektin Adi. Dur bela mısınız siz benim başıma? Söyleyin bakayım hangi zanginizi ayarttı? Sen mi, o mu seni? O beni ayarttı baba. Dur Davut bu da olmaz şimdi sokakta. Bütün bunları evde konuşuruz. Hadi yavrum yürü. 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 küsmüşüm Gör talihimi Ben de yanmışım eserime Gel anam seni bir kere öpeyim <laughs> İyi akşamlar geldiniz İyi akşamlar koçum Ay, Merhaba kız kapıcı Yandım ben yandım katilime Küsmüşüm Küsle. Kör talihimi <laughs> Helal olsun efendim, teybiniz yerinde maşallah. Yerinde koçum yerinde. O hırsızdan kurtulduk çok şükür. Yandım, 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 yandım katilime. <laughs> küsmüşüm, kâr tarihime. Maşallah mi? efendim, maşallah. Gece sefasından mı böyle? Gece sefasından koçum, bildin. O şerefsizin gidişini kutladık eserimizle. Nasıl, rahatsız etmiyoruz inşallah. Aman efendim, estağfurullah. Yalnız Şengül Hanım... ...detone oluyorsunuz. Bakın. Bir, iki, üç, dört, beş. Sol, do, si, la, sol. Fa, mi, re, mi, fa, sol. Kız şöyle mi hoca? Ee, <laughs> yandım, yandım. Katilime. Evet efendim. Yandım, yandım. Rezalet efendim. Siz de bu pavyon şarkıcısı kılıklı kadına uyuyorsunuz. Ne <laughs> o kız? Gıcanı tuttu gene beni görünce. <gülüyor> <gülüyor> tuttu efendim. <laughs> Gece vakti sokak ortasında şarkı söylenmez ki. Kırk yılda bir söylüyoruz kız, ne var yani? Yandım, yandım. Kes amzacığım, <laughs> daha fazla şişirmeyelim vatandaşın başını. Aman efendim, ne sakıncası var? Kulağımızın fası gidiyor. İşte değil efendim. Tıpkı eşek alırması gibi. ay, ay lan, lütfen. Sahi güzel mi söylüyorum kız hocam? Muhteşem efendim. Derslerin faydaları hemen belli oluyor. Buldunuz mu ustam? Bulduk kızım bulduk. Şükürler olsun nereye gitmiş abla? Sabırlı ol Ayşeciğim eve gelince anlatırım. Kız ne oluyor anlayalım. Hayırdır ustam? Hayır Götür hayır. Biz de siz evden kaçtılar. Hiç yakışıyor mu evden kaçmak koçum sana? O kabahatini biliyor efendim. Orada burada gezeceğine al bunu gel evladım çalışalım biraz. Ben orada burada gezmiyorum Sabri Bey amca. Kız kaçıracaktım tertibimle. Ha, kız bu, mı kaçıracaktı? Sen kes konuşmayı. Dumko. Ne diyor efendim anlayamadım. Kız kaçırmaya gitmiştir efendim öyle diyor. Aa ne ayıp. Ha ne efendim öyle bir şey yok. Çocuk işte saf saf konuşuyor. Kaçıracaktı bana ne? Seviyorum ben onu. Seviyormuş işte kız. Delişmeyin çocuğa günah ha. <laughs> e, siz onu bir okutun efendim. Bir de güzel kurşun döktürün. Karıştan okur. gazel okuma koçum. Onların ne yapacaklarını bilirleriz. Tabii efendim benim ne vazife. Buyurun, hadi yürüyün bakayım hayırsızlar. Aç kapıyı açacağım geliyoruz. Açıyorum abla. İyi geceler efendim, Allah rahatlık versin. İyi geceler komşum. Canım abiciğim, geldim de ben tak bütün geceyi yoluna götürdüm. Ben sensiz yaşaya bakıyorum. Uzak dur birader, yaklaşma. Cermi abiciğim affet, ben ettim senetleri, eline veririm. Kötme, Öf işte isteme. Ay dur kız, ne yapıyorsun? Allah çöpü almasın. Öpeceğim Şengül Hanım. Böyle bir adamın eli değil, ayakları bile öpülüyor. Uzak dur birader, uzak dur birader. Kızımız yok. Şimdi alacağım seni ayağımın altına. İyi geceler komşum. İyi geceler, İyi geceler efendim. Canım ağabey, canım. Ne oldu Cafer? Ay, ne olsun Gül? İçim acıdı valla. Adam katilin ayaklarına kapandı. Ay, Kimsin lan He. ya? İnsan biraz utanma oğlum. Of of. Vay başlayacağım katiline de tak takına da. Adamı rahat uyutmadılar be çekiştirme şurada Cafer. Kaçma Gül, kaçma. Sokul bana, sokul. Ne diyor bu yine be? Ama bu sefer doğruyu söylüyor Gül. Sen de çok uzaklaşıyorsun benden. Yaklaş bakayım biraz şöyle. Üf, ama rahat dur Cafer. Hı. Senin uykun yok muydu? Şimdi bir kuşun lafıyla. Olsun. Oh. Rahat dur Cafer, rahat dur. Gül. Ne oldu Serhat? Konuşabildin mi katille? <laughs> ne gezer Serpil? Ağzımla kuş tutsam kendimi affettiremiyorum. Ama çok acele ediyorsun sen de. Sıcağı sıcağına olmaz. Bekle biraz, adamın sinirleri yatışsın. Bekleyemem Serpil, vücudumun kimyası değişti anlamıyorsun. İntihar edeceğim vallahi ya. Öf, neler Öf. söylüyorsun sen Sedat, delirdin mi? Ay anne ne var, ne bağırıyorsunuz gece vakti? Bağırmıyoruz kızım, konuşuyoruz görmüyor musun? Baban şu ölümlü dünyadaki son sözlerini söylüyor. Ne? Sen babana bakma kızım, sinirleri bozuk biraz. Hadi yatalım Sedat, sabah olunca kendini daha iyi hissedeceksin, inan bana. Gelemem Sedat, benim artık ne sabahım, ne gecem, ne doğru dürüst bir işim, ne de hayatta bir umudum var artık. Ay çocuk gibi konuşma baba, tecrübelisin, elin ayağın tutuyor, başka bir iş yaparsın. Ha. Gerçekten öyle Sedat. Senin gibi adama iş mi yok? Anlamıyorsunuz kardeşim. İkiniz de anlamıyorsunuz beni. Hangi iş eski işimi yerini tutabilir ha? Şimdi başkan Bush gelse, hadi Sedatçım, gel sen benim ekonomik danışmanım ol dese bile... ...canım abimin yarımdaki kadar mutlu olabilir miyim? Yapma baba, o zaman da durmadan sızlanıyordun bu adam beni canımdan bezdirdi diye. Hem götüreceğin kadar götürdün Sedat. İstesen kendi işini bile kurabilirsin. Kuramam kardeşim, kuramam. Artık ben bundan sonra kursam kursam bir tane ağacı kuralım. de bir tekme. <gülüyor> <gülüyor> ya her şey bir yana. Kirli bir çorap gibi bir köşeye atılmaya yediremiyorum kendime. Ben buna layık adam mıyım ya? Bana yazık değil mi? Hani götürmüşsek biraz ne olmuş yani? Biz bu vatanın evladı değil miyiz? Benim de bir şerefim var ya. Yandım, yandım katilim ey. Sus kız sen de kot kot kot. Aa, zaten kafam bozuk. Allah'ım niye kafam bozuk? Ay bir de soruyor musun kız katil? Rezil ettin adam herkesin önünde. Ay acıdım vallahi. Böyle acımayacaksın ablacığım? Ağlasa, zırlasa, ayaklarıma kapansa af yok. <laughs> Görsün vatandaşa kelek neymiş. Bu yaptığınız çok fena bir şey. Bir daha duymayacağım. Tamam abla yapmazlar bir daha. Baksana ne kadar korkmuşlar. Halis al bir yudum su iç. Bırak kızım. Su falan yok. Bu sefer bir temiz sopayı hak ettirir. Dur Davut, dayak hiçbir şeyi halletmiyor. Bu ikisine de uygun bir ceza vermemiz lazım. Onlara ne En uygun ceza bu be! Bir daha bu evden adını dışarı atmayacaksın, tamam mı? At da görürsün. Atacağım var ne? Bak nasıl atacağım eline. de. mu sen? Konuşuyorsun babanla ha? Cevaptırırım <laughs> seni. Allah aşkına dövmeyin, işte hatırım için. Karışma kızım, konuşuyoruz burada. Ay Davut, bu nasıl konuşma böyle? Ayşeciğim, sen de girme araya lütfen. Bu mesele çok ciddi. Halis, niçin karşılık veriyorsun çocuğun babana? Benim ne var? Nasıl hapsedecek beni evde? Bağlayacak mı yoksa ben gibi? Sensin be! Söyle be! Bağla, bağla hadi bağla! Halis, sus evladım. yine kızdıracaksın babanı. Sus tertip, şimdi dayak içeceğiz senin yüzünden. Sen karışma hadi. Dileği kaçır diyen sen değil mi? <laughs> Ekmek çarsın, öyle bir şey söylemedim amca. Halimin yok demedim ben size. Kırarım kemiklerinizi. Dur Davut, hani konuşuyorduk? Şimdi çat cevap veriyor Mavru'ya. Baksana şuradaki kine. Halis sen de tut biraz çeneni evladım. Bana bak hayırsız. Sen de bundan sonra bu kafasına geldik çıvık edersen... ...kendini doğru köyde bulursun. Tamam mı? Duydun mu dediğimi? Duydum amca. Ee, o zaman görürsün dünyanın kaç bucak olduğunu. Şişt Davut yavaş. Apartmanda herkes uyuyor. Uyuyup nasıl uyusunlar canım ha? Annemi dinle baba. Ne bağırıyorsun gece arasında öyle mergime? Ne dedin ulan. sen? Lütfen Davut öyle demek istemedi. Daha ne diyecek Kurbiye? Sus biraz evladım, al su iç. İstemem su falan. Çık iç. Dur Seviyoruz diyoruz, anlayan yok. Tutacağım bir araba. Araba mı? Ne arabası? Taksi ne var? Koyacağım dileği içine. Doğru ormanı öyle yumuşak yumuşak. tövbe <laughs> ya Rabbim. Neden böyle şeyler söylüyorsun yavrum? Korkutuyorsun bizi. Utanmıyor musun? Dur kop. Türk çocuğu öyle şeyler yapar mı? Yapar. Bana ne? Sonra da evleniriz. Alırım bir aynı yatak. Sıp sıp ne tatlı.